Daha önce sizlere konserve ile ilgili bir takım püf noktalardan bahsetmiştim. Konservecilik zamanı geldi. Konservelerde nelere dikkat edeceğiz diye bir takım detaylar. Cam kavanoz nasıl olacak? Cam kavanozun kapağı nasıl olacak? Kapama tekniği nasıl olacak? Detaylı videolarım vardı gerilerde. Şimdi bugün de uygulamalı olarak bir domates sos nasıl yapılır? Bu görmüş olduğunuz 24 kilogramlık yumurta tipi, bakın bu şekilde yumurta tipi domatesle domates sos yapacağız uygulamalı. Beraber bunları izleyeceğiz. Ancak domates sos yapımında bir takım yöntemler var. Herkes farklı yöntemler uyguluyor. 4 tane yöntemden bahsedeceğim. En son anlatacağım yöntem bizim için en pratik, en hızlı, en kolay olan yöntem. Biz onu uygulayacağız. Ancak onun öncesinde size 3 tane yöntemden bahsedeceğim. Birinci yöntem. Şimdi bu şekilde domateslerimizi bütün halde kabuğuyla domates kıyma makinesinden geçirdik. İster kavanozlara dolum yapalım, isterse tencerelerde kaynatarak domates sosumuzu yapabiliriz. Bu yöntemin biriydi. Diğer yöntem, domatesler kabukları ile kabuklar ayrıştırılmadan 4'e 5'e bölünerek kaynatılır. Kabuk sevmeyenler soğuduktan sonra bir kevgirden geçirerek tekrar kaynatarak sıcak dolum yaparlar. Böylelikle kabuğundan ayrıştırırlar. Bu yöntemin avantajı koyu bir domates sosunuz oluyor. Kaynatarak suyu çünkü uçurmuş oluyorsunuz. Diğer üçüncü yöntem, bu yöntemde domates şu gördüğünüz gibi ortadan, yani tam şuradan şöyle ortadan ikiye kesilerek bir rendeden etli kısmı ayrıştırılır, kabuğu atılır, kabuk ayrıştırılır. Kabuk ayrıldıktan sonra da alttaki kısım kaynatılarak dolum yapılır. Bizim yöntemimizde ise, bugün yapacağımız yöntemde ise domatesler güzelce yıkandıktan sonra kabukları soyulacak tek tek. Ancak bu kabukları atmıyoruz. Bu kabukları salça yapımında kullanacağız daha sonra. Biz daha sonra elde ettiğimiz, kabuğunu ayrıştırdığımız domatesleri küp küp, minik minik doğrayacağız. Ve bu gördüğünüz kavanozların içerisine yerleştireceğiz. Tabii burada çok önemli püf noktadan bahsetmek istiyorum sizlere. Çok önemli burası. Şimdi domatesler asidik bir gıda, ancak belli bir pH seviyesinde mikroorganizmalar büyüsün diye, yani mikroorganizmalar büyümesi için ortam sağlayan koşullar pH'nın 4.6 olan sınırın üzerinde olduğunda, yani pH 5 veya 6 ise sizin domates sosunuz zamanla mikrobiyolojik bozulmayla karşılaşabilir. Biz şimdi bunu, yani pH'yi 4.6'nın altına indirmek için çok pratik bir yöntem uygulayacağız. İçerisine yerleştirdiğimiz küp küp minik minik domateslerin üzerlerine gördüğünüz gibi bir çorba kaşığı kadar Limonun suyunu koyacağız ve bu sayede bu ortamın pH'sını 4,5'un yani 4.6'nın altına indirmiş olacağız. Böylece güvenli bir domates sosumuz olacak. Ardından daha önceki videolarda da izlemişsinizdir. Kapağı üstüne yerleştirdikten sonra avucumuzun içiyle 3 geri saracağız. 1, 2, 3 geri 1 ileri sıkıştıracağız. Ve büyük kazanlarda, büyük tencerelerde kaynar suların içerisinde tam yarım saat gömülü vaziyette tam yarım saat işlem yapacağız ve böylece vakum da sağlanmış olacak. Bunun ardından asla domates sosumuzu ters çevirerek bekletmeyeceğiz. Çünkü biz 3 geri 1 ileri tekniğiyle sosumuzu güvenli hale getirdik. Şimdi birlikte gelin izleyelim nasıl yapılıyor. Evet, domates sosumuz için öncelikle domateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Bunun için de gerekli malzemeler, işte bahçede yapıyorsanız leğenleriniz olacak, musluğunuz olacak. Ev ortamında yapıyorsanız imkanlarınız belki biraz daha kısıtlı olabilir ama bahçede yapıyorsanız işler daha kolay. Bu şekilde aktarma usulüyle domateslerimizi yıkıyoruz. Biraz sonra kabuğundan ayırma işlemi yapacağız. Domates sosun soyulma, kabuğunun soyulma aşamasındayız. Bu şekilde gördüğünüz gibi kabuklar soyuluyor. Bu kabuklar ise daha sonra domates salçası yapımında kullanacak, kaynatılmak üzere burada toplanıyor. Yaklaşık bir kavanoz kadar hepsinde toplamında bir salçamız olabilecek. Gördüğünüz gibi yıkanmış domatesler kabuğundan ayrılıyor ve burada biriktirilecek. Sonra küp küp doğranma aşamasına gelinecek. Mesela şimdi domatesin kabuğundan ayrıştırma işlemini yapıyoruz. Olabildiği kadar ince giriyoruz domatese ve sap kısmını da bu şekilde mutlaka ayırmakta fayda var. Evet, bu şekilde işlemimizi yapıyoruz. Kabukları ayrıştırıp kabuğundan ayrılmış vaziyette daha sonra dilimlemek üzere topluyoruz. Evet, kabuğundan ayıkladığımız domateslerimiz hazır. Şimdi minik minik doğrayacağız. Kavanozlara da dolum yapacağız. En büyük avantajı kabuğunu ayırmanın, kabuk altı çürükleri görebiliyorsunuz domateste. Çünkü kabuğu varken çok fazla çürükleri göremiyorsunuz. Böyle güzel bir hale getirdik. Şimdi birlikte minik minik bir hale getirelim. Ve ondan sonra da dolumu yapalım. Dolumda bir takım püf noktalardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi kestiğiniz domatesleri şu şekilde de yaparsanız daha minik hale getirirsiniz ve kavanoza daha güzel bir dolum olur. Birlikte hemen yapalım. Kavanozumuza şimdi öncelikle domateslerimizi dolduruyoruz. Sıkı sıkı bir dolum olacak. Önce domatesler.
Bakınız. Arada bastırıp sıkı olmasını sağlayalım. Ve dolumun belli bir sınırı var. Şu sınırı pek geçmemek gerekiyor. Tam şurası. Çünkü daha sonra kapak atabiliyor. Silme dolum yapmamak gerekiyor. Şu sınır gayet güzel. Şimdi bir çay kaşığı dolusu tuzu üzerine serptik. Şöyle biraz hatta içine yedirebiliriz de. Zaten o kaynama aşaması olduğunda olacak. Bir çorba kaşığının, hani tatlı kaşığına yakın limonu da çok fazla ekşi olmasın koyuyoruz ama bunun bir avantajı var. Videonun başında bahsetmiştim. pH 4.6'nın altına iniyor. Çünkü domateste, konservecilikte 4.6'nın üzeri 5'ler, 6'lar, pH'lar tehlike oluşturabiliyor. Dolayısıyla biz konservemize koruyucu olması için hem tuz attık hem de limon attık. Bu gördüğünüz kapağımız da temiz ve şimdi üzerine koyuyoruz. 1, 2, 3 geri 1 ileriyle artık kaynatmaya hazır hale geliyor domatesimiz. Birazdan kazanın içerisinde nasıl kaynatılıyor son noktaya geleceğiz. Beraber izleyeceğiz. Evet, şimdi kavanozlarımızı kazana yerleştirdik. Şöyle bakalım, kazanımızın dibinde bez koyuyoruz ve aralarına çarpmasın diye suyu koymadan önce bez Evet, görüldüğü gibi. Hem bez var hem de su var. Biraz sonra kaynama başlayınca birbirine vurmaları engellenecek. Evet, suyumuzu şimdi iki parmak üstünde boşluk kalacak şekilde bakın tamamen konservelerimizi şu an suyun içine gömdük ve iki parmak boşluk bıraktık. Şimdi bir bez yardımıyla üstünü de örtüp üzerine bir ağırlık koyacağız. Çünkü gene kaynamanın şiddetiyle içerisindeki konserveler zıplayacaktır. Onu engelleyeceğiz. Bu şekilde mermerler koyarak işlemi tamamlanıyoruz. Kuzinemizde şimdi odun ateşinde konservemiz başladı. Gördüğünüz gibi suyun içerisine gömülü vaziyette 15 kadar kavanoz aldı. Bu işlem başladı. Kabuklarından bahsetmiştim. Kabuklarını ayırdığımız domateslerle de bir yandan salça yapacağız şimdi. Şimdi konservelerimiz bakalım. Oo, kaynama aşamasına gelmiş. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Şu an şişelediğimiz, cam kavanoza koyduğumuz konserveler kaynama noktasında. Bu şekilde yarım saatte hazır olacak. Öbür taraftan da kabuklarını soyduğumuz ve kabuklarını salça yapacağız dediğimiz İşlem devam ediyor. Bu da bir süre sonra devam edecek. Şundan bahsedeyim. Gıda maddeleri mutlaka metalle temas etmeli. Alüminyumla değil. Alüminyumda biz sadece konserve yaptığımız işlemi bu kazanda yapıyoruz. Alüminyum kazanı. Çünkü iyi bir iletken olduğu için alüminyum çok iyi dağıtıyor ısıyı ve çok hızlı kaynama noktasına ulaşıyor. Bu bakımdan işlemin avantajı var. Sadece konserve yaptığımız cam kavanozları bu şekilde alüminyumda bekletiyoruz. Gıdamızı ise metalde bekletiyoruz. Evet. Konservelerimizi koyduğumuz kazanı kuzineden aşağı indirdik. Kaynama bitti. Yarım saat süre doldu. Şimdi kavanozları suyun içinden çıkaracağız. Biraz sonra bu işlemi yapacağız. Şimdi kazandan sıcak suyun içinden konserveleri çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tahta kaşık yardımıyla tutuluyor ve kavanoz kapağı kontrolü yapılıyor. Sağlam mı değil mi? Aynen. Aynı zamanda bezler de dışarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir eldiven yardımıyla, dikkat çok sıcak. Eldiven yardımıyla dışarı çıkarılıyor.
Kalın olacak.
Evet, eldivenimiz de kalın olacak bu arada. Domatesleri kaldırdık yukarıya ve gördüğünüz gibi şu altta görünen domatesin suyu. Kötü bir şey yok. Bir problem yok. Evet, kabuğundan ayrıştırdığımız domatesleri salça yapacağız demiştik. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir kıvam aldı. Kaynadı ve artık salça yapmaya hazır. Bir kevgirden geçirilip kabuğundan ayrıştırılacak. Etli kısmı bir tepsiye serilip sık sık karıştırılarak güneşe serilecek. Güneşlenmesi çok önemli. Salçanın olmazsa olmazı güneştir. Bu da ayrıca bir bizim şeyimiz oldu. Evet, domates salçamız da güneşte kurutulmak üzere 3-4 gün burada bekleyecek. Sık sık karıştırılması gerekiyor. Günde 3-4 kez en az. Daha sonra kavanozlanacak ve kapatılacak ama sıcak dolum yapılacak. Bundan bahsetmiştim. Kaynar vaziyette kavanoza dolum yapılacak. Evet, domates soslarımızı yaptık. 24 kilogram domates kullandık. 32 kavanoz çıktı. Ve hesapladığımızda da 20 kilogram, 20 litre domates sosumuz oldu. Bir yandan da kabukları ayrıştırmıştık. Domates salçamızı oluşturduk. Kabukları ilistirden geçirip etli kısmından gördüğünüz gibi bir tepsiye dizdik. Biraz sonra güneşe gidecek. Güneşte 3-4 gün boyunca günde 3-4 kez karıştırılarak, sık sık karıştırılarak kurutulacak. Daha sonra kaynatılıp sıcak dolum şeklinde kavanozlara dolum yapılacak. Sosta daha önce videoda da bahsetmiştim. Bu şekilde sıvı üstte veya altta birikebiliyor. Bunun sebebi sıvının birikmesi. Şimdi domatesteki enzimler pektin yapısını parçaladığı için parçalayınca ve ısının da etkisiyle beraber Isının da etkisiyle beraber sıvı ayrımı oluşuyor. İşte o yüzden bu tehlikeli bir şey değil. Kullanmadan önce kavanozunuzu açtıktan sonra karıştırarak kullanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.